Ali ve Adem Koyuncu'nun babaanneleri, Tufan Kıyak ve Ayhan Gencer'in kayınvalideleri, Gülseren Kuyumcu vefat etmiştir.
Hamide teyze gel. Başkanımla tanıştırayım seni. Hamide teyze ustası. Başkanım. Ben öğrendim. Sen nasılsın, iyi misin?
Gülseren Kuyumcu vefat etmiştir.
Ya ne leke çıkıyor bunda ya?
Sanayi sitesi eski esnaflarından Ali Kuyumcu'nun eşi, Bekir Kuyumcu'nun annesi, Ali ve Adem Kuyumcu'nun babaanneleri, Tufan Kıyak ve Ayhan Gencer'in kayınvalidesi, Gülseren Kuyumcu vefat etmiştir.
Bedi Başkanım hoş geldiniz.
Cenazesi öğle namazını müteakip Yeni Cami'den alınarak yeni mezarlığa defnedilmiştir. Cenazesi öğle namazını müteakip Yeni Cami'den alınarak yeni mezarlığa defnedilmiştir. Mevla rahmet eylesin.
Ee, merhabalar, hoş geldiniz. Bugün e, Akhisar Belediyesi'nin de destekleriyle oluşturduğumuz e, dokuma atölyesini basına tanıtım toplantısı yapıyoruz. E, Akhisar Kadın Derneği kurulduktan sonra uzun zamandır e, araştırıyoruz biz bu dokuma tezgahlarını. Akhisar'da eskiden biliyorsunuz çaput kilim dokumacılığı vardı. E, yoğun bir şekilde herkes bunu yapıyordu. İşte Hamide teyzem, Fadime teyze gibi. E, biz nereden geldik buraya? Bizim bir sosyal market projemiz vardı. Orada baktık e, iyi eşyalar alınıyor fakat bazı kumaşlar tercih edilmiyor. Kalıyor. Yırtı oluyor, kesi oluyor, çamaşır suyu dökülmüş oluyor, lekesi oluyor. Bunları dedik eskiden babaannelerimizin, anneannelerimizin değerlendirdikleri gibi ip haline getirelim. Tezgahlarda dokuyalım, ekonomiye kazandıralım dedik. Buradan çıktık yola. Ee, ve geldiğimiz noktada e, uzun zaman tezgah bulamadık. Çok zordu. Herkes çünkü artık bu ekonomik değerini yitirdiği için, modası geçtiği için herkes tezgahlarını yakmıştı, dağıtmıştı, yok etmişti. Ama e, iki bin yirmi bir yılında Fadime Karaca teyzemizi bulduk. O e, dokuma tezgahı vardı. Çok kötü durumdaydı dokuma tezgahı hatta, bakımsızdı. E, belediyemizden rica ettik, geldiler, oranın mekansal temizliği yapıldı. Ve Fadime teyzeyle biraz biraz dokumaya başladık. Ardından pandemi geldi. Pandemiden sonra da Fadime teyzemiz rahatsızlanınca tezgahını bize hediye etti. Yani bize bağışladı. Dedi ki siz bunu yararlandırabilirsiniz. Gene e, Akhisar Belediyesi'nin destekleriyle onu aldık, bu mekana getirdik. Çok kötü durumdaydı. Ee, gene belediyemizin desteğiyle revize ettirdik tezgahımızı. Kullanılabilir hale getirdik ve Hamide teyzemizi bulduk. Hamide teyze e, eski ustalardandı.
E, dedik ki tezgahın var mı? Tezgahım yok dedi. Bu tezgahı dedik revize edebilir miyiz? Tabii dedi. Recep Balkon ustamıza gösterdi. Orayı öyle yapacaksın, burayı böyle yapacaksın falan. Tezgah revize edildi. Kullanılabilir hale geldi. Ve dokuma başlandı. E, ardından bizim dernek e, üyesi arkadaşlarımız, gönüllüsü arkadaşımız Damla. Damla arkadaşımız dedi ben öğrenebilirim, bunu emek harcayabilirim dedi. Sağ olsun A'dan Z'ye e, Hamide teyzeyle uzun dönem çalıştılar. Bir şeyler ortaya çıkardılar. Tezgah artık kullanılabilir hale geldi. Ardından bir tezgah daha bulduk. O tezgahı da revize ettik ve Pınar arkadaşımız geldi. E, Pınar arkadaşımız da dernek üyemiz ve e, bu işe gönül verenlerden. Kendi, o da tekstil mühendisi. E, Hamide teyze gelecek, yani eski nesil olarak, bu işi bilen bir usta olarak yeni ustalara Damla'ya ve Pınar'a bunu öğretti. Ee, biz ne yaptık? Etrafımızda kırpıntı ipleri, işte kullanmadığımız kumaşları getirdik, biçtik, ettik ve onları dokuma haline getirdik. Ama sadece burada kalmadık. Buna inovasyon katmak istedik. Kağıt iplerle, daha moda olan kağıt iplerle, e, efendim jüt iplerle, e, kraftlarla dokumalar denemeleri yaptık ve bunları gördüğünüz ürünler haline getirdik. Sadece kilim değil, çanta, runner, kullanılabilir ürünler haline getirdik. Şu an Kadın Emeğin Değerlendirme Vakfı ile bir çalışmamız var. E, Türkiye'de bir dokuma atlası projesinin içinde yer alıyoruz. Orada da işte bu dokumaları hayata geçirerek, e, inovasyon katarak hem Akhisar'ın bir e, ürününü hayata geçirmek istiyoruz, hem de Akhisar'da bu, kadın, bu konuda kadınlara bir istihdam alanı açmak istiyoruz. Unutulmaya yüz tutmuş bir mesleği canlandırmak istiyoruz. Yeni yapılmış, inovasyon katılmış ürünlerle de kadınlara istihdam alanı yaratmak istiyoruz. Ben başkanıma söz vermeden Hamide teyze, Damla ve Pınar'a birkaç söz vermek istiyorum. Onlar bu konuda çok emek harcadılar çünkü. <laughs>
Ben ne diyebilirim ki ne?
Şöyle ben de
Evet Hamide Hanım, e, kaç yıldır bu mesleği yaptınız?
Şimdi ben Sındırgı, Balıkesir Sındırgı doğumluyum, Gınıklıyım. Ben dünyaya gözümü açtım, annem yapıyordu bunu. Ondan sonra hemen annemden ben de aklım başıma geldiği zaman öğrendim. O zamandan beri belki on senedir yapmıyordum. Bak o zamandan bu zaman belki on senedir evvel yapmıyordum.
Kaç yaşındasın hanım? Yaş sorulmaz ama.
Ya sormadım da memur bey yetmiş yedi yaşındayım.
Pardon. Pardon, kusura bakma. Maşallah söyleme zaten kimse.
Ha, evet.
Tamam.
Nazar değer, söylemiyor.
Mesela on senedir ben çok güzel düzenim vardı bak.
Nazar değer sonra aynen.
Bizim böyle bir şey yapmadık. Bizim günümüzde biz ne yaptık? Sadece yolluk. Arabaların üstüne, sizin gibi memurların arabaların üstüne dokudum ben. Seccadeler dokudum. Yolluk dokudum.
Şimdi çanta çanta başladınız.
O kadar dokudum. Ha şimdi bak çok güzel ama ben gene ben reisimizden ne istiyorum? Bu genç kızlarımıza güzel düzen istiyorum.
İnşallah.
Bu düzen iş yapmaz. Ha bakma ben usta oldum ama bak bunlar görüyor. İpine bağlıyorum, bir çivicik çakı veriyorum bir şey mi?
Evet.
Bunlar beceremez. Bunlara düzen lazım.
Deme öyle galiba.
Çok güzel. Yani ne, sen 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 yönlendireceksin bizi.
Bu genç kızlarıma
Sen diyeceksin ki böyle böyle olursa ya biz elimizden geleni yapacağız. Biz şu ana kadar şöyle gidiyoruz.
bak ben
Hiç biz belediye olarak her şeyi biz biliyoruz demiyoruz.
bak ben
Siz bilene, özür dilerim, bilene, bilen söyleyecek, biz yapacağız. Buyur şimdi.
ben istediğiniz kadarını hani bak aklım yerde şey yapabildiğim kadarını söz verdim.
Hı. Evet.
Hayriye Hanım'a söz verdim önce. Ondan sonra yapmaya gayret edivereceğim.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Elimden geldiği kadarını ille de yalnız bak bu düzene bir şey demiyorum ama bu düzen değiştirmemiz lazım.
Tamam. Ne gerekiyorsa söyle sen. Siz kendi aranızda konuşun. Bizde sıkıntı yok.
Tamam başkanım, sağ olun.
Vallahi biz teşekkür ederiz. Çok güzel olmuş. Ben e, başta Hayriye Hanım ve tüm derneğe, e, Pınar Hanım'a, Damla Hanım'a, e, teyzemize, hepsine vallahi ben çok teşekkür ederim. E, yıllardır e, hani artık unutulmaya yüz tutmuş ama Akhisar'ın bir kültürel değeri olan bir şeyi canlandırmaya çalışıyor. Bu tip olaylar çok kolay değildir. De, dedi, az önce bahsedildiği gibi.
Ama işte ben çok uğraş verdim bak.
E, heh, aynen. Çok uğraşı vermeden de hiçbir şey olmuyor.
Ben belki on yedi on sekiz yaşında girdim bak bu işin içine. Bak şimdi kaç yaşındayım.
Maşallah.
Evet.
Maşallah. Ya, yaşı bende gizli.
Yaşı sende gizli kalsın.
<laughs> Ya söylemem kimseye. Hanıma bile söylemem. Ee,
Evet, gene de söyleme.
şimdi e, bu bir adım tabii, ilk adım. Ama çok güzel atılmış bir adım. Ben hepsine çok teşekkür ederim. Hepsi e, bu emeklerinden dolayı. İnşallah şimdi bu tip işler genelde başlar ama yürümez. Çok doğru söylüyorum.
Ama işte bunlar da yormaz.
Aynen. Bunu ha, nasıl yürümesi gerekiyorsa onu yapacağız. Ne gerekiyorsa. Sen bize fikir vereceksin.
Şimdi ben, şimdi ben Sındırgılıyım bak.
Ama tabii o, o toplantıyı ama burada yapamayız tabii.
Sındırgımız, Sındırgımızda bizim bak halk eğitim evi.
Heh. Evet.
Ama gideceksin ya oraya, orası çok güzel bak. Böyle ne bileyim halı tezgahımı isteyeceksin, dokumamı isteyeceksin. Böyle dar dokumamı isteyeceksin.
Zaten Sındırgı bunun bir merkezi zaten.
Evet.
Merkezi evet.
Tabii.
O çentelerin yapılışını mı isteyeceksin? Burası çok güzel. Ama tabii burada öyle geliştirebiliriz.
Ona göre ona göre malzeme mi lazım buraya? Onu mu demek istiyorsunuz? Dokuma tezgahı, ekstra dokuma tezgahı.
Evet, dokuma Tezgah lazım.
Tamam.
Buraya bir tezgah lazım.
Tamam teyzem ya, dert ne olsun. Ben de korktum bir şey söyleyecek diye.
Ben de söylerim.
<laughs> Yok yok, hani çok zor şeyler isteyeceğim diye şey yaptım.
Benim haddime bir şey söylerim.
Hallederiz hallederiz.
Şimdi bak ben yapmayacağım.
Gerçi bir başkan halleder dedim, korktum.
Bak bu kızlarım, bak bu gencecik kızım uğraştı. Bu çok uğraş verdi bak.
Çok sağ olsun, biliyorum. İlk günden beri biliyorum. Aynen. Sağ olsun.
Evet onlar çok uğraştı. Onun için düzen olmayınca aha o çok halay.
Aynen. Hayriye Hanım bu işe çok emek verdi. Gülen ablam çok emek verdi.
Onun emeği başka.
Ay, hakikaten. Ben hatta bir yere olmayacak halde bu işte.
<laughs>
Oradan oraya taşıyoruz, oradan oraya duruyoruz, tamir ediyoruz.
Onun emeği başkadır.
Dedim yeni yaptırsak daha mı kolay olacak acaba falan, yani o duruma gel.
Daha kolay olacak bak.
<laughs> Bak aklı yolu işte.
Ama antik olması kıymetli. Bunlar antik.
Biz inşallah televizyon falan düşmez mi böyle? <laughs> Ama ben çok keyif aldım. Çok mutlu oldum vallahi seninle tanıştığım için. Keşke daha önce tanışsaydık. Biz bunları hallederdik ya.
Biz çok güzel tanışıyordu benim eşim ama.
Aa, doğru.
Tabii sen benim, benim eşim züğürt bekçisiydi.
Tamam.
Bizim zeytinliklerimiz vardı. Evet.
Evet, tanışıyor, tanışıyor.
Şey, Damla ile Pınar da konuşsunlar bir iki cümle.
Babamla tanışıyordu yani.
Evet
Tamam.
He.
babanla tabii
Allah rahmet eylesin.
Evet.
Rahmetli oldu herhalde eşim.
İyi rahmetli oldu evet.
Allah rahmet eylesin.
Sizler ömür evet.
Damla Hanım'la, Damla Hanım'la Pınar Hanım da bir iki cümle söylesinler.
Bir bakalım isterseniz. Tamam, buyurun lütfen, özür dilerim. Buyurun.
Evet. <laughs>
Gel.
Oraya, buraya mı gireceksiniz?
Ben öncelikle teşekkür ediyorum Hayriye Hanım'a, Gülden Hanım'a,
Oraya mı gireceksiniz?
Biraz konuşsun Damla Hanım.
Başkanım size de teşekkür ederim. Şimdi Hamide teyzeyle beraber biz bu işi öğrendik. Ben bir tekstil mühendisi olarak teknolojinin içinden çıkıp asırlık tezgahlara gelmek çok güzel bir duygu. Aslında tezgahlar bir nevi konuşuyor. Öğrendikten sonra işte tabii biz çok başındayız ama e, sonra çorap söküğü gibi geliyor hepsi. Şimdi inşallah daha güzel şeyler yapacağız ürünlerle.
Teşekkürler. Evet, sizden alalım.
Ben de e, ilk önce Akhisar Kadın Derneği, Akhisar Belediyesi'ne çok teşekkür ederim. Hayallerimi gerçekleştirmeme vesile olduğu için Hayriye Hacet'e de çok teşekkür ediyorum. Bu kadar. <laughs>
Teşekkürler.
Hayırlı olsun o zaman.
Teşekkür ederim.
Peki.
Evet, geçelim şöyle içeri.
Asırlık tezgah kutusu başka ama.
Biz bu tarafa gidelim. Siz anlatın, biz dinleyelim. Bu şimdi gerçekten eski. Bunu aldınız, parçalara ayrıldı, tamir edildi, bu hale getirildi.
Allah.
Şu anda tezgah dokumaya hazır.
Dokuma. Dokuyor.
Hı hı.
Karşıda fotoğrafı var. E, Fadime teyzemiz, yandaki Fadime teyzemizin tezgahı bu.
Fadime teyze. Hı hı.
Hamide teyzemiz de rep, e, restorasyonuna destek verdi.
Hamide teyze de. Tamam.
Beraber yapıldı.
O tarif etti bu böyle olacak, böyle olacak diye.
Tabii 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 tabii. Tamamen restore edildi. Bu hale geldi.
Çok güzel. Hı hı.
Ve dokunuyor. Az önce hatta basın fotoğraf, video falan çekti galiba. Hamide teyze birazcık dokumalar yaptı.
Gördüm, ben de az önce gördüm, ne yapıyor acaba Hamide teyze diye. <laughs> Dur bakalım dedim.
Şunlar söküntü ipler mesela başkanım. O söküntü ipler kullanılıyor.
Hı. Siz daha bu aslında çok böyle tutulmayan o ipleri de değerlendirmiş oluyorsunuz.
Evet. Mesela tabii mesela şu bir koltuk döşemesi vazgeçilmiş, yıkandı, temizlendi, ip haline getirildi ve dokuma şu oldu.
Bir çeşit bir geri dönüşüm de yapıyorsunuz aslında. Aa, harika, harika. Tertemiz ve çok da güzel kumaş. Böyle bir şey oldu. Harika.
Evet, ve dokuma bu oldu.
Şöyle açalım.
Yani e, düşünürseniz bunun kullandığı su miktarı, enerji miktarı ziyan olmadı.
Aynen.
Tekrar kullanıma döndü.
Geri dönüştürmüş oldunuz.
Evet, kullanıma geçti.
Ve çok da sağlıklı bir şekilde. Bunu çöpe gidecekti.
Evet, çöpe gidecekti yani, yazık günah.
Çöpe gidecekti. Hiçbir işe yaramayacaktı. Aynen.
Teyzem nasıl dokunuyor bir görebilir miyiz acaba?
Hamide teyze, bir de başkanlara gösterirsen nasıl yaptığını.
Bir de biz görelim Hamide teyze bakalım hadi.
Hadi bakalım.
on senede biraz paslanmış mısın?
Başkanım siz böyle geçin, biz böyle geçelim.
Tamam, geleyim böyle.
Diğer tezgahı beğenmiyor, diğer tezgah.
Akif abi bu tarafa alabilirim.
Bu, bu iyi tezgah. Diğer yanda, yanda bir tane mi var?
Diğeri güzel olmadı. Evet, o yanda bir tane daha var.
Tamam. Evet.
Başkan efendi ben hiç aslan kabul etmem.
Aa. Maşallah. Ben buraya giremem mesela zaten.
Ben de çocuklarım vardı, bunlar da beni öyle derler.
Maşallah.
Ben böyle, bu böyle.
Elindeki mekik.
Bu mekik.
Tamam.
O çanta kimin?
Bu Selmin.
Tamam.
Bak bu.
Teyze.
Tepe. Aklıma gelmedi. Tepe.
Olsun. Öyle oluyor bazen.
Bu tarak.
Tamam.
Bu tarak.
Hı hı.
Bunlar güzü.
Tamam.
Bak bunlar icilik.
E bu dokumaya giriş bir gibi oldu.
Bunlar icilik.
<laughs> Sağ ol, Allah razı olsun.
Başkanımızı hemen kursiyer alacağız galiba.
Aynen aynen. Teyze olur, besliyorsun olur teyze. <laughs>
Bir de anlamadım bu tür be.
Az önce açtınız ya, o herhalde ondan bir şey oldu.
Allah razı olsun teyze.
Ya pek güzel bir değil mi işte?
Ha, mantığı şimdi anladım.
Evet.
Tamam. Oradan oradan oraya tutturuyor doğru.
Şey de bu da işlemiyor değil mi?
Ama tabii bu el alışkanlığı daha hızlı tabii atıyor normalde.
Tabii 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 çok hızlı atıyorlar.
Değil mi?
Evet, evet, evet.
Tamam şimdi tamam.
Şu an bitti.
Ha şimdi
Evet. Şu an evet.
Buradan geçti ama bu ip gevşek geliyor. Bu gerildi mi? Mekik yemeden geç.
tık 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 tık
Tabii tabii.
Geçer.
atıyorsun o zaman. Aynen.
Evet.
Zaten bunu modern dokuma tezgahı benzer teknoloji zaten değil mi?
Geçer.
Onu bunların geliştirilmiş hali.
Tabii tabii tabii. tabii. O elle evet.
Aynen.
Evet.
Biz burada asırlığın işte Pınar dedi ya konuşuyor diye.
Böyle.
Bu asırlık hoşumuza gidiyor.
Ama tabii bu el, el emeğinin şeyi başka tabii bu şu orijinal şeyinde.
Tabii. Tabii ki. Mesela şu tarak hasırdan yapma, sazdan yapılma.
Oldu mu? Yeterli mi?
Şu an hepsi yeni
Bak yeter.
Hayır yok, bitireceğim.
bunların.
Peki.
<laughs> Yeter yeter. Allah razı olsun. Takılıyor. Allah razı olsun. Sağ ol. Çok valla çok memnun oldum bu. Şey bir gün inanılmaz yorucu bir gün başladı ama seni gördüm valla ne güzel oldu. Allah razı olsun.
Enerji doldu değil mi?
Vallahi billahi ya.
Bir de evine gidin size hemen böyle salçalı yağlı kahvaltı çıkarır.
Allah hepimizden razı olsun.
İnşallah. Geliriz de sen ne, hangi mahalle?
Bir, efendim.
Buyurun gelin efendim mahallesi.
Efendi. Tamam. Sen kurtulamayacaksın benden.
Bir de diyorum evin Bir de diyorum evine gidin salçalı yağlı ekmek çıkarır diyorum bir de teyze.
Allah razı olsun. Yorma kendini yeter.
Buyurun gel.
Nasıl kızlar iyi yapabiliyor mu? Elleri yapıyor oluyor mu?
Kızlar mı?
He, öğrendiler mi?
Yapar. Öğrendiler öğrendiler.
Yoksa daha gelişecek mi?
Aa, yok yok yok.
Ama
Başkanım bunları hep biz yaptık.
Damla Pınar, bunlar öğrenciler
şu an ama ben
Allah belki bitirdi.
Tamam, bitirdim ekiyi.
tamam sağ ol. Allah razı olsun.
Onu da gösterebiliriz Pınar mesela.
Teşekkür ederim. Harika. Bir o ürünlere de bakalım.
Başkanım,
Tezgahtan yeni çıktı bunlar.
bunlar tezgahtan yeni çıktı mesela.
Ha, ay ne kadar hoş olmuş. Bu çok şık.
Bunlar runner.
Bunu Sevil Hanım yaptı.
Çok da modern olmuş değil mi? Renkler çok güzel olmuş. Renkleri de çok güzel seçmişler.
Evet. Sevil ablam dokudu bunu kursiyer.
Bu mesela dokuma tezgahında olan.
Nuray da kursiyerlerimizden. Nuray sen de gel böyle.
Çok kaç kursiyerimiz var?
Şu an altı kursiyerimiz var.
Tamam. İlk başlangıç.
Çok fazla ürünümüzü bulamadık. Evet, evet.
Belki bu şeyden sonra artar.
Belki bu, bu da vesile olabilir. Evet, öyle düşündük.
Aynen bu da bir kursiyerlerimiz Akhisar Kadın Derneği'ne gelip size başvurabilir.
Evet, başvuruyorlar. Yan tarafta var başkanım.
Ondan sonra.
Yan tarafta görelim.
Daha da şey yapacaksınız yani potansiyel var, daha fazla kursiyer alabilirsiniz.
İşte eğer bu ürünleri çoğaltıp da ekonomiye kazandırıp Alaçatı Festivali'ne falan gidersek, mesela şu çanta yine market'ten yapılmış çantalar.
Tabii. Bence bu çantalar iş yapar.
Desteklerinizle inşallah.
Tekrar başka ihtiyar değil de vermesin başkasına.
Bu da çözgü mesela başkanım.
Bu ne oluyor?
Ee, gelsin de kızlar anlatsınlar, e, Pınar'la Damla.
Tamam. Bu, bu yeni olan mı? Bu Hamide teyzenin beğenmediği mi?
Bu sonradan aldığımız tezgah, beğenmediği tezgah geliyor.
Hamide teyze nerede? Hamide teyze.
Bu tezgahı beğenmedi.
He.
Yani bunu ayağı tutmadı. Daha doğrusu usta, Recep Usta çok vakit ayıramadı buna. Başka bir ustayla topladık.
Belki elden geçirerek toparlamaz mı?
Başka bir ustayla topladık.
Bu mu Hamide teyze beğenmedi?
Evet.
Bu tezgahı hiç beğenmiyorum.
Bunun yerine yeni tezgah aldınız.
Bunun yerine yeni tezgah istiyoruz.
Tamam, tamam.
E, Pınar Çözgü'yle bir anlatın isterseniz Damla.
Vallahi alalım yeni tezgah ya. Bu, bu tezgah yeni tezgah oldu mu?
Tamam başkanım.
Olur mu bu sefer?
Bu tezgah şimdi bak.
Ha.
Öteki tezgah ya tamir eden İbrahim abi şimdi Ümre'de.
Yok buradayım. Kaybol,
Dönsün.
O dönsün.
kaybolmadım buradayım.
Ramazan'dan sonra bir, şimdi Ramazan'da olmaz.
Tamam.
Ramazan'ı atlatalım ben. Ondan sonra İbrahim dayıyı bir bulalım.
Tamam.
Aynısını ben yaparım derse
Çok istekli olmuyor da çok fiyatta pazar olmuyor.
ya bak. O çocuk bir tamir yapsın. Çok da şey etmez gene.
Bu tamir olup da düzelir bu. Ben onu birazcık bu, bu tamirle
He, işte ha. Bak,
Sen neyini beğenmedin bunu mesela?
düzelir.
bak bunlar değişecek ama.
Evet değişecek.
Haydi.
O şu demirler değişecek.
Bak bura, bunlar komple değişecek.
Tamam.
Sonucu bunları da azıcık.
Hayriye abla, yaptırmamış mıydık biz bunu?
Yaptırdık başkanım ama istediğimiz gibi olmadı.
Ama istediğimiz gibi olmamış. Performans iyi değil. Daha iyisi olmuş.
Ha.
Performansı iyi değil.
Bu iyi değil.
Ekrem Başkanım hepsini bildiği için.
Bir de bunu. Başkanım bir de bunu biliyor musun?
Gel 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 gel.
Ekrem Başkanım.
Bak şimdi bu kızlar böyle dar dokuyorlar ya.
Hı.
Bak bunun bu şeysi de.
Geçsenize siz de. Damla Hanım, Pınar Hanım.
Başarılı bulmadı. Yani marangoz
Bak bunun bu şey.
Öyle Hamide teyzeyi çalıştırmak kolay.
başarılı çalışmadı.
Bak bunun şeylerini böyle daraltacağız bak.
Şey mi?
Bunları daraltacağız.
Sonradan
Tamam canım sen...
Buna göre daralt, buna
başka bir marangoz yaptık.
Tamam, o teknik şeyleri siz konuşursunuz.
göre düzü. Onlar kendimiz yaparız. Şimdi bari bu şeyleri böyle dar şey.
Yavaş mı oluyor böyle olunca? İyi mi olmuyor? Ne sıkıntı?
Ya yavaş olmuyor da.
Şimdi şey düzü düzü e,
İplikler arasında mesafe mi kısa oluyor? Evet.
Şimdi bu düzen enli, bu düzen şimdi enli dokunuyor ya.
aç, açmıyor.
Buna dara gelince düzen bozuldu gibi oluyor.
Biz
Olmuyor.
Ya başkanım ben şöyle anlatayım.
birazcık buna inovasyon katıp da dokumaya kalktı arkadaşlarımız. Yani tarağı komple kullanmadılar, tarağın bir kısmını kullandılar. Bir,
Şimdi,
Yaptığı ürünler desen yapmaya yarıyor aslında bunlar.
bir denge bozukluğu yapıldı.
Bunlar asıl desen kısmını
He.
şimdi bu tara
bunlarla
Siz işte okuldayken bunu okudunuz mu?
bak,
Okudunuz değil mi?
Ya bu asırlık tezgahları çok bizden tek cümle olarak ama bizden
dur bir.
Ama bunun modernliğini tabii.
teknoloji olarak tabii ki.
Zaten aynı mantık aslında.
Tabii ki. Çok desenli ürünler kullanmak
Damla dur. Bak şimdi neden oldu biliyor musun? Bak. Şimdi bu, bu daracık ya.
Evet.
Bak bunu çektiğimiz vakit bu böyle gevik oluyor bak.
Doğru söylüyorsun. Mantıklı.
Bu, bu şimdi böyle dar olsa, ha bu böyle çektiğin dar olsa böyle kısadan girecek.
Düz kalması lazım diyorsun. Bir çanta örneği görebilir miyiz? Çantaları çok güzel.
Ha, onun için bunun değişmesi lazım.
Arkada da çözgü, çözgü de, çözgü tezgahını da bir anlatın.
Bunları da burada satıyor musunuz peki?
Ee, sergiden sonra satacağız başkanım. Şu an satmıyoruz.
Şey de yapabilirsiniz. Tabii kulübede de satılabilir tabii. Buradan baksana bu harika ya.
Tabii tabii.
Bunlar e, içeri alır sizden ya.
Şey şu heybeyi de gör ama bağlı o.
Markalar.
Yo açık. Onu da çıkarabiliriz.
Ama biraz üretim kapasiteni arttırmaları lazım.
Tabii tabii.
Ama bu da güzel.
Bu çantada mesela.
Çok. Bu, bu harika.
Bak yukarıdakini al.
Eski çuvallara benziyor.
Ha, onu al. Bu da.
Bence çok hoş yani. Pazar çantası, şey çantası harika.
Pazar çantasından şöyle bunlar tamamen böyle Evet.
Plaj çantası gibi.
Evet.
Kağıt
Elinize sağlık, emeğinize sağlık. Çok mutlu oldum.
Hatta Ankara'dan bir kooperatif istiyoruz bizden şu an. Bunu onlar diktiler. Ankara'da Zeytin Dalı Kooperatifi dikti bu çantayı bize. Ee, bu çantayı dikti, şundan dedi biz kullanmak istiyoruz.
Siz onu önüne istiyorsunuz.
Evet.
Aa, çok.
Biz tabii tabii tabii.
Onu yapıp yollayacaksınız. Onlar şey yapacak. Çok mantıklı.
Onlara biz mesela dokuma göndereceğiz.
Sizin için de basit bir iş bu. Daha kolay.
Tabii, tabii bizim için de işbirliği, işbirliği yapacağız.
Hızlı bir şekilde olur.
Evet.
Zaten kooperatif dediğim mi başka onlarla da işbirliği yapmak güzel yani.
Evet. Evet, evet, evet.
Doğru.
Bunlar e, mesela eski pijamalarımızdan, ondan sonra ne bileyim giymediğimiz tişörtlerden çok daha avantajlı.
Ne güzel. E o zaman bu tip şeyleri toplamak lazım.
Kesinlikle.
Tamam.
İşte sosyal marketten artanları şey yapıyoruz.
Yetiyor zaten size.
Yani şu an onları ayırıyoruz, yıkayıp e, bu hale getiriyoruz.
Tamam. Bu hale getiriyorsunuz. Çok güzel.
Dün temizlik yapıldı mesela sosyal markette.
O seçilmeyenlerin hepsini aldınız siz.
Mustafa aradı. Ha, Hayri abla dedi ne yapalım? Dedim seçilmeyenleri orta kaliteye dedim ayırın, biz onlardan seçeriz dedim kullanacaklarımızı.
Hı hı. Süper.
Yani onlar da tekrar ekonomiye kazansın istiyoruz.
Şimdi şöyle yapıyoruz zaten o zaman. Hani mesela hala da belediyeye kıyafet götürmek isteyenleri alalım.
Hı hı.
Daha böyle eski olanları size yönlendiririz.
Evet, evet, evet.
Hiçbir, hiçbir tanesi ziyan olmuş olmuyor bu durumda.
Ziyan olmuş olmaz.
Süper. Çünkü eski kıyafeti zaten veremiyoruz insanlara.
Evet, evet. O işte amaç bu zaten buradaki.
Hoş değil. Aynen. Çok güzel.
Amaç bu.
Elinize sağlık. Ben de ben biliyorum da özellikle bir daha bir daha söylerim.
<laughs> Evet, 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 evet.
<laughs> Arkadaşlar.
Bu arada biz Ekrem Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz.
Tabii emeği çok geçti.
Yani emeği çok fazla dükkanların dükkanların tanziminde, tezgahların e, tamiratında ne zaman başkanım zaten e, Ekrem Başkanım bu konuda görevlendirdi.
Aynen. Ben hep ona pasladığım için.
Her zaman bir dediğimizi iki etmedi. Allah razı olsun.
Her zaman yanınızdayız biliyorsunuz.
Sağ olun. Çok teşekkürler başkanım.
Yani
Sağ olun.
Yani şimdi bir şey sıfırdan yapmak daha zor.
ne demek? Her zaman.
Bundan sonra artık somut işler olduğu için ortada elimizden gelince daha rahat destek olur.
Sağ olun Nazlı ablacığım.
İçiniz rahat olsun.
Tabii mesela şu çözgü,
Şu arkanızda başkanım. Böyle gelin isterseniz. Orada görün.
çözgümüz ilk önce Hamide teyze bize bahçesinde kazıklar çaktı.
Bahçede kazıklar çakarak yapıldı bunlar.
Bahçede yapmaya <laughs> öğrendik.
Hamide teyzenin bir heykelini dikersiniz.
Daha sonra da Hayriye Hanım böyle bir şey çözümledi.
Hı hı.
Ondan sonra e, internetten bir araştırma yaptık. Böyle Ruslar yapıyormuş herhalde. <laughs> Biz de şişeleri deldik. Yoksa beş kişi gerekiyor.
Çok mantıklı.
E, beş
Çok evet,
Evet, bravo.
kişi gerekiyor.
evet, evet. Çok
Emine.
Ve
inovasyon getirdi bu
Yavaş yavaş.
iplerin, iplerin karışmaması gerekiyor.
işlere.
Bak.
Tek tek ayrılmadan.
Bak.
Çok sağ olun.
Bunun neresinde bunların?
Memur Bey bak bunu da göstereceğim sana. Bak bundan da kurtaracağız bu kızlarımızı bu
Şuraları deldik.
Neresi?
şişelerden. Bak burada
Ha.
Buradan ipleri geçiriyoruz.
çiftliğimiz var. Bak çiftliğimiz.
Birbirlerine karışmıyorlar.
Karışmadan oradan öyle şey yapın.
Ondan sonra yoksa çile halinde oluyor.
İş başına içemiyorum ben boşuna. Ben tamam.
Tek kişi yapabiliyoruz bunları.
Ya işte diyorum ya siz söyleyin ya, yardımcı oluruz, sıkıntı
Dışarıda mı?
O çiftliğimizi de düzenleyeceğiz bak.
değil.
O çiftlik düzenli olduğu için de bu ipleri mekik
Ona, o çıt, onunla yapacağım. Tabii
O
saracağız evet.
do- doğrusu da o
Bunlar
çıkık birazcık daha böyle, evet.
zaten.
olmayacak o zaman. Makine daha rahat olacak. Biz öyle kullandık zaten.
Başkanım senin kurtuluşun yok galiba.
<laughs>
Yok bu böyle olsun ya istekler vallahi süper bir işe gidiyor.
Evet. Ya işte turistler de geldiğinde kafilelerde görebilecekleri bir mekan aynı zamanda burası.
Şimdi öyle bir iş yapıyorlar ki Akhisar'ın bir kültürel değerini canlandırıyorlar. Geri dönüşüm yapıyorlar. Kadınlara hem iş imkanı hem meşgale yapıyorlar. Hem başka Türk Akhisar'da Akhisar'ın ismini başka Türkiye'de de ilişkiler duyuracaklar. Çok güzel.
Sağ olun başkanım.
Yani çok kollu, çok yönlü bir e, fayda.
Şey yapalım. Peki. Ee, tur şirketlerine söyleyelim. Buraya da bir şey yapsınlar.
Yani, yani.
Bizim Muhsin'le konuşalım çünkü hepsini tanıyoruz.
Buraya geleceksin. Böyle çok zor başkanım.
Hayır yani yok, gelir onlar gelir.
Trafik. Ya Sevgi yolun orada bir yere bir tane böyle seyyar bir şey de konulabilir.
Yürütürüz yürütürüz. Sıkıntı yok. Gelirler.
Şey yapabiliriz.
Ya dün, geçen pazar günü iki yüz elli kişi geldi ya.
Öyleymiş. Gördüm ben de.
Evet.
iki yüz elli kişi.
Denk geldik hatta onlarla. Aralarına kaçtık.
Ya.
En şey olan da ne biliyor musun? Adamlar geliyor, geziyor, gidiyor, hiçbir şey almadan.
Maalesef. Şimdi şu olması lazım.
Hiçbir şey satamıyorsun.
Aynen.
Tabii bunları büyükşehirle konuşup o sokak onlara ait. Mesela bir kulübe yapıp oraya
Aynen, oraya yapmak lazım.
Aynen.
tüm kooperatif ve derneklerin ortak ürünleri.
Aynen öyle.
İyi olur.
Hepsinin barkodu
Evet.
Ayağının altında.
olacak. Kim satarsa ya buraya gel, orada bunları satması
Buraya gelmeleri çok zor.
Orada
lazım.
Orada aynen. En güzeli orada.
satışını yapmak lazım sevgi yolunda.
Şimdi biz şimdi bizim şöyle bu ilk günden beri hakkımızda ama şeyimiz yoktu. Hani elimizde bir ürün yoktu. Şimdi elimizde dolu ürün var.
Materyal yok tabii.
Yani çok
Çok iyi olur.
Aynen.
rahat satabiliriz.
Evet, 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 evet başkanım.
Tarhana isteyen, tarhana, yiyecek isteyen yiyecek, kıyafet isteyen kıyafet. Yani her şeyi üretiyor sonuçta.
Ya oraya da olabilir, bizim oraya da olabilir. Çünkü bizim orada e, otobüsler bizim oraya geliyor.
Otobüsler hala orada mı duruyor?
Ha burada duruyor.
Sanki onu değiştirecekler ama sanki.
Ha onu bilmiyorum.
Hmm.
Abi taksi durağından sonra değişmiş olabilir.
Taksi durağından sonra değiştirecekler.
Başladık.
Şey Soma madenciler arıyor, bir onu bir şey yaparız.
Oraya
Soma madenciler var.
Başkanım buyurun, dışarıda bir, birazcık e, ikramımız da var.
Açamayacağım şimdi.
Hayri arkadaşımız turp yaptı.
Of, bu ne?
Ekmek ister misin?
Bu böyle olmadı.
Fadime teyzenin de çok tatlı.
Çok selam söyle ona da.
Şöyle o da gelecek.
Gel.